Evet, bir askeri savcının liderliğinde kırk altı subayın kalkıştığı bir girişim. Ee, şimdi bir yandan T R T'nin yayınını görüyoruz. Bu demek oluyor ki T R T yayınlarına geri döndü. Biraz dinleyelim o noktayı Sayın Selvi.
Evet, T R T'de, T R T'de olan
Ee, bir kulak vereceğiz, orada e, konuşuluyor çünkü.
Bugün Türkiye'de demokrasi tarihi yazılıyor.
Sonra size döneceğiz.
Sizlere minnettarım. Kimsenin burnunu kanatmadan milletin T R T'sine siz tekrar sahip çıktınız. Minnettarız, müteşekkiriz sizlere.
Bizimle beraber bundan yaklaşık üç dört saat kadar ön- önce burada kabus dolu saatler yaşadık. Meslek hayatımın en zor yayınını gerçekleştirdim. Silahlı Kuvvetleri mensubu olduklarını ifade eden silahlı kişiler tarafından stüdyomuzda ve haber merkezimizde alıkonulduk. Saatler boyunca rehin tutulduk. Kollarımız arkadan bağlandı. Silahla tehdit edildik rejide. Her hareketimiz izlendi. Stüdyoda o bildiri metnini okumam yönünde silahlı kişiler tarafından zorlandım. Türk Silahlı Kuvvetleri adına bu eylemi gerçekleştirdiklerini, bize zarar vermeyeceklerini, milletin iyiliği için bunu yaptıklarını ifade eden bir grup tarafından alıkonulduk saatler evvel. Ellerimiz arkadan bağlandı. Silahlarıyla bizi tehdit ettiler. O zor ve kabus dolu saatlerde e, silahla tehdit ederek e, bir bildiri okumamı istediler. O bildiriyi canlı olarak yayınlayacaklarını, tüm Türkiye'den duyuracaklarını ifade ettiler. O şartlar altında okuduk. E, şu dakika itibariyle stüdyomuzda halkımızla, milletimizle, bizi seven sevgili izleyicilerimizle beraberiz. Çok şükür, çok şükür başımıza bir şey gelmedi. Çok şükür sağ salim ayaktayız. Ee, o dakikaları bir daha hatırlamak istemiyorum. Genel müdürüm yanımda. Size veriyorum efendim.
Teşekkür ederim. Az önce, az önce değerli kardeşimin de açıkladığı, ifade ettiği gibi maalesef hayatının en zor yayınını gerçekleştirdi. Bir grup kendini asker diye tanıtan, Bir grup insan buradaki kardeşlerimizi rehin aldı. Fakat bu arkadaşlarımız her türlü zorlamaya rağmen rehin aldı. Fakat bu arkadaşlarımız her türlü zorlamaya rağmen sadece o bildiriyi maalesef okumak zorunda kaldık. Çünkü arkadaşlarımız bağlanmıştı bir grubu, bir kısmı yerlere yatırılmıştı. Dolayısıyla da arkadaşlarımız bir bakımla yayının da kesilmesini umarak o bildiriyi okumak zorunda kaldı.
Tijen Karaş e, zorla bildiri, silah zoruyla bildiri okutulan T R T spikerinin açıklamalarını izledik.
Maalesef yayını kesmekte biraz zor, geç kaldığımız için
T R T yayınını paylaşıyoruz şu anda ekranlarımızda sizlerle. Şu anda da T R T Genel Müdürü konuşuyor. Bakan Süleyman Soylu da biraz önce bir açıklama yaptı. Tijen Karaş, bildiriyi silah e, zoru altında okudum. Sa- kabus dolu saatler geçirdik. Ellerimizi arkadan bağladılar. Eee Türk Silahlı Kuvvetleri adına bu bildiriyi okuttuklarını söylediler ve silah zoruyla, zoruyla, silah zoru altında bu bildiriyi okuduklarını aktardı. Biraz önce Abdülkadir Selvi de Genelkurmay Başkanlığı'ndan son notları iletmişti bizlere. Sıcak gelişme olarak onları paylaştır, paylaşmıştık. Genelkurmay karargahında da orada bulunan e, kalkışma girişiminde bulunanların etkisiz hale getirildiği bir çatışma sonucunda e, bilgisi var. Bir askeri savcının liderliğinde kırk altı subayın oluşturduğu bir gruptan söz ediyoruz. Sayın Selvi, hem T R T'deki bu görüntüler için ne diyeceksiniz, T R T'de yaşananlar için, hem de son bilgilerin üzerinden geçelim isterseniz. Abdülkadir Selvi bizi duyabiliyor mu acaba? Zannediyoruz birazdan bağlantıyı sağlayabileceğiz kendisiyle. E, MİT Basın Müşaviri Nuh Yılmaz'ın açıklaması ekranlarınızda son dakika bilgisi olarak yer alıyor. Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar görevinin başındadır deniyor. E, Genelkurmay Başkanlığı'nda yaşananlara dair son bilgileri de az önce C N N Türk ekranlarında Abdülkadir Selvi paylaştı. Ee, Genelkurmay karargahında bir çatışmanın yaşandığını, bu çatışma sonucunda kalkışma girişiminde bulunanların etkisiz hale getirildiğini ve öldürüldüklerini ifade etti. Bir asker, bir askeri savcı liderliğinde kırk altı subaydan oluşan bir e, gruptan söz ediyoruz. Bir yandan da ekranlarınızda e, polis ekiplerine teslim olan e, askerleri görüyoruz. E, Bu kalkışma e, esnasında farklı noktalarda bulunan askerler. Bakın, e, bir askerin bir Polise yaslanarak destek aldığını ve öyle ilerlediğini görüyoruz. İhlas Haber Ajansı kameraları aracılığıyla farklı noktalardan böyle askerlerin polise teslim görüntüleri geliyor. Anadolu Ajansı'ndan yansıyan son bilgi de ekranlarınızda Ankara Gölbaşı'ndaki TürkSat kampüsünde görevli iki personel şehit oldu. Ee, Gölbaşı'nda iki büyük şiddetli iki patlama yaşandığı bilgisini sizlerle paylaşmıştık. Oradan on yedi şehit haberi geldi. Özel Harekat Daire Başkanlığı'nın hedef alındığı saldırılardı. TürkSat kampüsünde de iki personelin şehit olduğu son dakika bilgisi olarak yansıyor.